Evet, herkes videoya hoş geldi. Bugün baştan anlayacağınız gibi P1 düzenlemesi hakkında ve bu kuryelikle alakalı çıkaracağınız belgeler, yapmanız gereken işlemler hakkında konuşacağız. Keyifli izlemeler. Eksik olan şeyler olabilir anlattıklarımda, o yüzden kusura bakmayın ama bildiğim her şeyi size anlatmaya çalışacağım. Ben de bir kuryelik yapıyorum çünkü. P1 belgemi çıkarttım. Nasıl çıkartacaksınız, nereye ödeme yapacaksınız hepsini teker teker anlatacağım. Sonuna kadar izleyebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. P1 dediğimiz belgeyi artık yani kuryelik yapacaksanız bunu çıkartmak zorundasınız. Bunu çıkartmanız takdirde 6 ay gibi bir süre mi var? 15 Temmuz'a kadar mı, yanlış hatırlamıyorsam bir süre var. Çıkarmazsanız yapamayacaksınız kuryelik. Cezası olacak bunu yapsanız bile ki bazı firmalar alım yapmayacak P1 olmayanların. P1 olanlar her zaman 1-0 2-0 önde olacak. Çünkü P1 artık bu işin bir sertifikası oluyor. Kuryeliğin sertifikası oluyor. Bunu kuryelik yapıyorsanız bunu çıkartmak zorundasınız. Şu anlık fiyatı 7662 lira falan olması lazım. İşte bu 15 Temmuz'a kadar mı, 6 ay sonra kadar bu fiyat geçerli bilmiyorum. Sonrasında 200 bin gibi bir fiyat olacak bu fiyat. Gerçekten ciddi bir rakam. Çıkarması çok basit. Şimdi şöyle, P1 çıkartmak istiyorsunuz. Motor size aitse işlem çok basit. E-Devlet'ten girip yapabiliyorsunuz. Taşımacılık yazıp E-Devlet'e oradan direkt P1 yıldızlı P1 başvurusunu yapabiliyorsunuz. Bak buraya dikkat edin. Yıldızlı P1 yapacaksınız. Normal P1 değil. Yıldızlı P1 yaptıktan sonra arkadaşlar işte orada araç bilgilerinizi gireceksiniz, motorunuzun bilgilerinizi. Eğer motorunuz kiralıksa veyahut da bir akrabanıza, annenize, babanızın üstüne ise ona bir sözleşme yazıp Ulaştırma Bakanlığı'na ulaştırmanız gerekiyor. Süreç böyle ilerliyor maalesef. Birazcık uğraştırıyor. Eğer bana kalırsa motoru üstünüze alma gibi bir durum varsa motoru üstünüze alın, daha kolay olacaktır. Her şey daha çok kolay ilerleyecektir. O yüzden üstünüze almanız bence daha mantıklı. Şu an mesela babam da yıldızlı P1 alacak. Motor benim üstüme, babamın kullandığı motor, onun üstüne vereceğim ben motoru. Çünkü daha basit. Çünkü öyle yaptığınız zaman sözleşmeyi gidip veriyorsunuz Ulaştırma Bakanlığı'na vesaire, birazcık uğraştırıyor. Yani yaparsanız yaparsınız, sıkıntı yok. Kiralık motor olanlar kiraladığı yerle alakalı bir sözleşme yapacak. Zaten bir bedel ödüyor biliyorsunuz ki. O bedeli vesaire göz önünde bulunduracak. Öyle bir sözleşme yapacak. Onu kiraladığınız yerle görüşün. En kısa zamanda yapmaya çalışın. Çünkü az zaman kalıyor bu yıldızlı P1 için. Elinizi çabuk tutmanızı öneririm. Ben ilk çıktığı gün aldım. Bu belge sayesinde işte bu kuryenin bir sertifikasını, belgesini almış oluyorsunuz. Hani atıyorum nasıl eczacı kalfası olurken örnek veriyorum bir belge alıyorsunuz kalfalıkla alakalı. Onu da bunun gibi düşünün. Bunda da alıyorsunuz. Böyle bir şey artık bunu da böyle zorunlu hale getirdiler. Bir yandan iyi oldu bence. Çok iyi oldu. Yani bilmiyorum. Ondan sonra bitti mi? Bitmedi tabii ki de. Şimdi bunu çıkarttığınız P1 her şey bitti dediniz, bitmiyor. Şimdi çanta, arkada bir çantanız var, çalıştığınız şirketin bir çantası. Bunu ruhsata işletmeniz gerekiyor.
Bunun için belirli yerler var. Reklam yok yani, herhangi bir araştırıp gidebilirsiniz. Biz de araştırdık gittik. 5 tane motor, onun da videosu yakında gelecek zaten. Şimdi onu işlettirmek için de gidiyorsunuz. 4,5 milyar gibi fiyatı var. 5 milyar arası bir fiyatı var. 4,5-5 arası. Gidiyorsunuz oraya. Onlar size bir kağıt veriyor. Ondan sonra muayeneye sokuyorsunuz motoru tekrardan. Tadilat muayenesine sokuyorsunuz. Bak genel muayene değil. Muayeneden randevu alırken tadilat muayenesi deyin. Çanta demirini ruhsata işletmek için diye deyin. Onlar zaten anlayacaktır. O kağıtla gidiyorsunuz. Ondan sonra ruhsatı işletiyorsunuz. Çanta demiri de ruhsatı işlenecek. Bu da zorunlu. Eğer motorunuz ticari değilse motorun ticari olmak zorunda. Motoru illa ticari yapmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü yani yasak, ticari olacak motorunuz. Yani bunları yaptığınız saatte sıkıntı çıkmayacaktır. Bir de son olarak psikoteknik SRC belgesi, bunlar var. Yani şu an gündemde olan. Bunlarla alakalı net bir açıklama yok şu an. Hani ne zaman alınacağına dair. Bir sene sonra diyor bazıları. Ama şu an resmi olarak bir açıklama yok. Geldiğinde zaten ben size paylaşırım. Haberdar olmak isterseniz bilgilerden m.kemalx olarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Oradan paylaşıyorum günlük olarak. Onunla alakalı şu an net bir şey yok. Yakında o da bence bir açıklığa kavuşur. Zaten o işin kolay kısmı. Ondan sonra durum bu şekilde. Yine sorularınız olursa Instagram'dan, YouTube'dan her türlü şekilde cevap veriyorum ben yazanlara, edenlere, hiç sorun yok. Yardımcı olurum. Bir de ödeme kısmına gelirseniz bakın ödemeyi birçok kişi yapamamış. P1 yıldızlı belgesini alırken, yıldızlı P1 belgeyi alırken kimse ödemeyi yapamamış bu arada. Şimdi şöyle, ödemelere geldiğinizde ödeme kısmında Ulaştırma Bakanlığı'nı seçeceksiniz. Oradan ödeme zaten hemen adınıza çıkıyor. İlerliyorsunuz yani, nasıl ilerleyeceğinizi size gösteriyor uygulama. Ulaştırma Bakanlığı'nın ödeme kısmına Ulaştırma Bakanlığı'na tıklayacaksınız bunu yaparken. Ona dikkat etmenizi öneririm size. Yoksa diğer türlü ödeme yapamıyorsunuz bu arada. O şekilde ödemeyi gerçekleştiriyor. Çünkü ödemeyi çoğu kişi yapamamış. Hani gördüm yorumlarda şurada burada çoğu kişi ödemeyi yapamamış. Ödeme bu şekilde yapılıyor bu arada, bilginize. Durumlar böyle. Bunu yapmamız şart. Hani bir kuryeyi alacaksanız, ileride düşünüyorsanız bence alın, kenarda dursun. 7600 lira bir şey değil şu anki şeye göre. Ya tabii ki de az bir para değil ama yani ileride yapmayı düşünüyorsanız 200 bin lira vermek yerine şu an 7600 lira verin ve bu yıldızlı P1 5 yıl geçerli oluyor. 5 yıl sonra yeniliyorsunuz bunu tekrardan. Hani ehliyet yeniliyor gibi düşünün. 5 yıl sonra bunu yenileyeceksiniz bir daha. Ama iyi bir şey bence dediğim gibi. Çünkü hani önüne gelen olmasın her meslek gibi. Yani bir sertifikası, bir lisansı olsun ki bunlar daha çok işler ciddi olsun yani. Her işe ciddi bakılsın böyle. Herkes motor alıp da başlayamasın. Bence daha iyi olmuş. Biz de yapıyoruz. Biz de para verdik, yaptırdık. Hiç sıkıntı değil.
Bu işe ciddi bakanlar zaten parayı verip yaptırır diye düşünüyorum ben. 50 cc'li motorlar, bisikletler hakkında bir bilgim yok. Bir ara 50 cc'ler iptal olacak olmayacak dediler. Sonra 50 cc'ler de şey yapabiliyor dediler. Yıldızlı P1 alabiliyor falan filan dediler. Kuryelik yapabiliyor dediler. Onlar tam net bir bilgim yok. Hani onlar hakkında bilgi toplarım yine, bir bakarım. Tam net bir bilgi göremedim çünkü onda. Başka bir konu var mıydı? Onu düşünüyorum şu an. Dediğim gibi çevirmede falan artık büyük ihtimal belgeler gözükecek. Gözükmeyenler için, kurye yapanlar için çok ciddi rakam, çok ciddi cezalar işlenecek, belli bu. Durumlar böyle. Hani merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Cevaplarım seve seve, hiç sıkıntı yok. Biliyorsam eğer seve seve cevaplarım. Öyle abi, ben de kuryeyim. <laughs> Ben de çıkarttım. Çanta demirini işlettim. Şimdi yarın tadilat muayenesine gidiyorum. Çanta demirini ruhsatı işletmek için. Aynılarını ben de yapıyorum. Ben de uğraşıyorum. Bir tık uğraşacaksınız. Ama sonunda güzel olacak, emin olun. Bir tık uğraştırıyor sadece, böyle 2-3 gününüzü ayırmanız gerekiyor. Toplanmış işte, muayeneydi, şart çurttu. Öyle. Şimdi ben bir çekici gelmiş şuraya. Adam yanlış yere gelmiş çekici.